Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir iki gün önce işte bir coin'de hız hileli araç almıştım arkadaşlar. Şimdi bunun ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi abim geçelim yani. Bu arabalar geç ya böyle. Oo, oy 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 yok ama bende bu işte neydi lan bu arabanın ismi? Ha, RX-7 var işte ya. Ama işte drift ayarlı. O yüzden alamam. Bakalım, güzel bir çizim istiyorum ya ben. Yok mu bir güzel çizim? Patlat. Aa, Falcon. Yok, Falcon ne ya abi? Falcon ne bileyim arkadaşlar. Falcon çizimi sürmüyorum hiç de. Ne yalan söyleyeyim sizlere. Bu ne? Oy güzel. R32. Aynen doğru söylemişim.
Created with free version for non-commercial use.
Lan yine mi? Geç şunu ya.
2,000 years later.
Of abi bu ne ya arkadaşlar? Vallahi 5 saattir arıyorum bulamıyorum ha. Bu ne? Porsche yok yok. Bunlar da bizi bozar ya. Böyle istemiyorum ben araç. Güzel bir araç yok mu abi ya? Uy güzel. Ama yok. Sevmedim bunu da. Ben daha iyi böyle bir araba istiyorum ya. Böyle çizimi falan güzel olsun. Bu ne lan? Oğlum bunu geç lan. Arabayı mahvetmişler bildiğin. Bu ne? Ha bak bu da güzel. Güzeldi ama böyle çizimi güzel olan arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim işte böyle rahat bir araba istiyorum ben. 5 saattir vallahi videodayım ya. Bu ne? Oha, adam LG'nin logosunu yapmış lan. Ne güzel olmuş lan öyle o. Ama yok, bu da sevmedim. Aa, bu ne? Yok. Tam olmamış gibi. Biraz daha iyi araba. Hadi bakalım. Yok, bu kadar da değil lan. Krom falan ne bileyim. Yok, krom olması belki iyiydi de ama yok. Sevmedim bunu da. Bunu direkt direkt. Durma, direkt geç. Bu ne? Mitsubishi. Yok, istemiyorum ya bu da. İyi yapmıyorlar ki abi ya. Birazcık iyi araba yapsanız alacağım yani. İşte bir tane tarafına etiket yapıştırayım. Ha tamamdır. Hemen satayım şunu. Demek olmuyor ki abi ya. Birazcık daha iyi araba yaparsanız adamlar da sizin arabanızı alır. Gerçi oğlum car parking'de bazı adamlar işte bakın böyle çizimleri gördüğü anda ana çizim buldum. Aa, lan al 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 çabuk olsana lan al al al.
Ne oluyor lan?
Created with free version for non-commercial use.
Diye bağırıp duruyorlar arkadaşlar, anlıyor musunuz yani? Öyle söyleyeyim sizlere. Tabii ki ben öyle birisi değilim. Yani coin'a o kadar önem veririm ki kendi arabamdan bile o kadar önem veririm yani. Anladınız mı? O kadar söyleyeyim sizlere. Yani coin'i kazanmak o kadar da basit değil arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bu ateş ve su. Ateş vs su çekmiş. O ama güzeldi. Aha. Ben kendi aracımı buldum. Hadi bakalım. Sade güzel bir araç işte. Böyle işte çizim falan. Tamam hocam, ben arabamı buldum. Purchase dedim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Alkış. Teşekkür ederim arkadaşlar ya. Teşekkür ederim. Bak niye yapıyorum ben bunu? Hadi bakalım. Saving car dedi ve araç elimize şu anda geliyor. Hadi bakalım. Arabamı ver. Hadi. Arabamı versene. Bak arabamı ver. Sinirlendiriyorsun. Bak sinirlendiriyorsun şu anda beni. Arabamı verir misin? Arabamı verir misin? Arabamı ver. Arabamı ver. Arabamı ver. Arabamı ver. Arabamı ver. Arabamı ver. Mahkemeye veririm ben seni. Arabamı ver. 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 Aha bu ne? Yok bunu geç. Arabamı ver. Arabamı ver. Arabamı ver. Oğlum artık insanların beyni gitti. Oo hadi. Yok yani bu da olmaz. Yani olamaz. Düşündüğüm şey mi oyunda göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim ki o. Bakın. Bak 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 abi o ya işte ya. Yine hız hileyi kaptık arkadaşlar ya, eyvallah. Vallahi kaptı. Oha oha şaka mısın? O yavaş yavaş abim. 1000 falan ne oluyor ya sana? Abim bu ara piyasada ancak galiba hız hile var ha. Ben ancak hız hile aldım. Geçenki videoda da hız hile aldım. Bu videoda da hız hile aldım. Yavaş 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 abicim. Yavaş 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 yavaş. Oha oha yavaş. Yuh. Yuh. 5000, 6000, 7000, 8000. Oha. Abi şaka mısın sen ya? 12.000 oldu şimdiden bile. Yavaş. Oha. Lan. Dünya turuna çıkacağım ha arkadaşlar. Vallahi 20.000 ne lan, 20.000. Düşünseniz arkadaşlar ya, 20.000 speedli bir arabanız var. Türkiye'yi kaç dakikada dolaşırsınız? Oha şaka mısın? Telefon kastı lan. 30.000'e çıktı artık. Telefon duramıyor. Baksana ya abi. Arabaya bak sen ya. Araban valla feci olmuş. Ne hale geldin lan sen araba? Oha iniyor. R'ye attığım için yavaş yavaş yavaş, aman abicim aman aman. Aman ne oldu lan, yine kastı.
Abim yok ya. Ben var vallahi telefonu çöküşe götürüyorum. Konuşamıyorum lan, niye konuşamıyorum ben? Çöküşe götüreceğim telefonu ya. Oha, arabanın haline bak sen ya. Aa, geldik 12.000'li arkadaşlar. Oha, arabayı kök. Oğlum ne oluyor lan şu anda? Oyun kafayı yedi ha şu anda arkadaşlar. Araba valla gönderdim ben onu. Valla Tahtalı köye gönderdim direkt. Aa, burada speedy yazıyor ha. Oha, şaka mısın abi? Abi çok güzel valla lan. Hızıyla adama böyle arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? İşte içimdeki şeyi anlatamıyorum sizlere. Çok güzel bir şey ya bu. Hız hileni sürmek valla. İnşallah arkadaşlar siz de alırsınız, ne diyeyim valla. O arabaya ne oldu lan? Bir dönüyor kalkıyor, dönüyor. Durdu galiba. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bu durmayacak. Ben videoyu sonlandırayım. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.